Merhaba L P S hayranları. Ben SUDE ÜNSAL ve Miniş videosuna hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda yine hani alabilirim ya da ala, alamayabilirim de ee, yeni videomuz. Arkadaşımız Pembiş'e gideceğiz şimdi. Pembiş, sendeyiz. Kendini tanıtır mısın? Tabii ki de tanıtırım kendimi. Ben e, bir anneyim. Bir tane kurdelem var mavi. Bir de kızım var küçük. Oink oink merhaba. Bir tane de biberonumuz var. Onu kızımın ağzına doğru sokabiliyorum. Evet, böyle bir aileyiz. Çok tatlıyız. Evet, şimdi bu kadar. Yeni iş alabilirim de alamayabilirim de yani bitmiş bulundu. Ha bir de buna, bu arkadaşımın aslında ben almadım bunu bilginize. Bu da bir de Pepper Clark var. Ben arkadaşıma diğer videomda demiştim. Arkadaşıma bir tane Furby ile bebek arabası verdim. Sizce değer mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Değer mi değmez mi? Bu Zoe Trend'e bir hani oyuncak küçük Furby, bir de normal bir tane üstü açık bebek, yani üstünde böyle beyaz pembe bir şeyler falan var da ben onları çıkarttım, koparttım. Ya küçüktüm o zamanlar. Öyle yaptım işte. Şimdi o bebek arabası onda. Bebek arabası onda işte. Ee, bende de bu Zoe var. Pepper, Pepper Clark benim. Bu bunlar bunlar benim. Pepper benim. Zoe benim değil ama şunların hepsi benim. Bir de bebek. Hmm, araba benim. Öyle işte. Ee, sizce değer mi değmez mi? Hmm, Zoe Trend'e yani bana bir tane bebek arabası, bir tane de Furby sizce değer mi? Yorumlarınızı beklerim. Bir de abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye. <laughs>